Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Soru görüşlerinizi de yorum kısmına bırakırsanız anında cevaplamaya çalışacağım. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arada benimle özelden görüşmek isteyen arkadaşlar için de arkadaşlar e, açıklamalar kısmına, yani yorum kısmına da bırakabilirim. Instagram adresimi bırakacağım. İsteyen arkadaşlar, bilgi almak isteyen arkadaşlar Instagram'dan bana ulaşabilirler. Bugün sizlere arkadaşlar çok konuşulan ve tartışılan BİTAY borsasını anlatmak istiyorum. Ee, öncelikle bu sisteme referans linkiyle kayıt olduğunuzda sizlere yirmi T L verdiklerini söylüyorlar. Ve aynı zamanda da e, her referans içinde yirmi T L, e, elli referansa kadar, yani bin T L'ye kadar buradan bir gelir sağlayabilirsiniz. Bakın ben kimlik onayı yaptığım halde arkadaşlar şu anda sıfır T L gözüküyor. Ve ben BİTAY borsasına e, bir mail gönderdim. E, bakın bana gelen e, mail cevabı: Sayın Muhammed Enes Filiz, yirmi T L tutarındaki kampanya hediyesi gerekli olarak e, gerekli olan kimlik ve adres onayı tamamlandığında hesaplara otomatik olarak aktarılmaktadır. Çok fazla başvuru aldığımız zamanlarda bakiyenin güncellenmesine gecikme durumu e, yaşanabilmektedir. Öncelikle bu iki durumu e, göz önü, göz önüne bulundurmanızı rica ederiz. Talebi, talebiniz üzerine pazartesi günü hesabınız teknik ekibimiz tarafından incelenerek Bitay'a kayıtlı olan tef-, telefonunuz üzerinden sizlere bilgi verilecektir. Teşekkür ederiz. Ee, galiba benim e, kimlik onayı, çünkü ben e, cuma günü yapmıştım gece galiba. Cumartesi pazar olduğu için olabilir, yansımamış olabilir ya da e, gerçekten Bitay'a e, inanılmaz bir ilgi var arkadaşlar. Tabii ki tartışma konuları da var. E, ben kimlik onayımı yaptım arkadaşlar. yirmi T L'nin yansıması, yansımasını bekliyorum. İsterseniz siz de e, kayıt linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan üye olduktan sonra arkadaşlar e, şurada sizin e, doğrula diye bir buton olacak. Şöyle nasıl yapabiliriz? Evet. Bakın arkadaşlar buraya geliyorsunuz. E, birinci düzeyde isminizi tam olarak yazıyorsunuz. Yani kimlikteki gibi. Telefon numaranızı onaylıyorsunuz. Sözleşme kabul etme e, kısmı var zaten, hemen onayla dediğinizde geçiyor. Ve kimlik onayında arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir husus var. Kesinlikle fotoğraf falan göndermiyorsunuz. Sizden isim soyisim, e, işte T C kimlik numarası falan istiyor. Ve e, alt kısımlara doğru arkadaşlar şöyle yeni kimlik e, kısmı var. Yani yeni kimlik kullanıyorsanız e, burada bir tik işareti olacak. Bu tik işareti aynen kalsın. Eğer eski kimliği kullanıyorsanız arkadaşlar bu tiki kaldırmanız gerekiyor. Kaldırdığınızda da altta işte size seri numarası e, falan isteyecek. Bunları da yazdıktan sonra üçüncü e, düzeye geçiyoruz. Ve bu düzeyde de arkadaşlar Adres onayı E-Devlet'ten şöyle bakın, giriyorsunuz E-Devlet'e, e, yer ve ikametgah belgesi çıkartıyorsunuz. Yani çıkartıyorsunuz dediğim indirmenize gerek yok. E, böyle arkadaşlar bakın, e, diyelim indirdiniz bu sayfa, e, kimlik, yer, e, yer ve ikametgah belgesi. Bakın şu sağ üstte arkadaşlar, e, bir tane böyle barkod gibi bir şey olacak. Onun altında da, e, birkaç tane böyle kod yazılı olacak. O kodu kopyalıyorsunuz, gelip buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. E, ve aynı zamanda bu, e, ikametgah belgesini çıkartırken, e, sizlere bazı E-Devlet'te soru soruluyor. İşte bunu neden çıkartıyorsunuz? Oraya kendiniz içini işaretleyin. Daha sonra, e, ne için çıkartıyorsunuz kısmında da kuruma ibraz, e, seçeneklerini tıkla-, tıklayıp, konuşamıyorum. E, tıklayıp arkadaşlar, e, kurum ismine bitay yazıyorsunuz ve daha sonra işte oradaki kodu gelip buraya yapıştırıyorsunuz. T C'nizi yazıyorsunuz ve onaylıyorsunuz. E, pazartesi günü, e, hepsi onaylandığında arkadaşlar hepinizin hesabına yirmi T L para gelecek arkadaşlar. Bu yirmi T L'yi de Türk lirası olarak maalesef çekemiyoruz. Çünkü, e, Türk lirası çekme işlemlerinde limit yüz T L, yani yüz T L'niz olursa çekebiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar borsa kısmına gelip, e, yirmi T L'nizle isterseniz, e, benim size tavsiyem Dogecoin arkadaşlar, yirmi liralık Dogecoin alın ve çıkışını yapın. E, en azından küçük de olsa az da olsa buradan güzel şeyler kazanabiliriz. Aynı zamanda referans yaparsanız arkadaşlar dediğim gibi elli referansa kadar, e, yani bin T L'ye kadar size verilen yirmi ile beraber bin yirmi T L'ye kadar, e, buradan, e, bir gelir elde edebilirsiniz. Bu arada, e, yeni videolar için de arkadaşlar, e, videolarımı kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olup, e, videoma like atmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemlidir. Instagram adresimi de yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi, e, buradan kazanalım arkadaşlar. Eğer herhangi bir şey vermezse de, yani diyelim ki, e, ya da verdi, çektiniz ve, e, burayı artık kullanmak istemiyorsunuz. E, gelip arkadaşlar şurada destek kısmına mesaj atıp işte bitay üyeliğimi iptal etmek istiyorum dediğinizde size bir gün içinde geri dönülüyor ve böyle de, e, hesabınızı iptal edebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Soru görüşlerinizi yorum kısmına yazın. E, aynı zamanda yoruma da Instagram adresimi sabitleyeceğim. Oradan bana ulaşıp, e, özel görüşebilirsiniz. E, sormak istediğiniz sorular da olursa oradan, e, sorabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diyor, diliyorum. Herkese, e, iyi tatiller.